Evet, yüksek diz çekişli hareketimizle başlıyoruz. Bu hareketleri beşer kez yapacak şekilde olduğunuz yerde de yapabilirsiniz veya 5 metre mesafelerle evinizde de bu hareketleri uygulayabilirsiniz. İkinci hareketimiz topukları kalçaya çekme hareketi. Bu normal koşu halinde yapacağımız bir hareket. Olduğumuz yerde bunu da aynı şekilde kolları da kullanarak topukları kalçaya gelecek şekilde koşuyoruz. Üçüncü hareketimiz ayak bileklerimizin daha aktif olduğu, çok fazla yerden kaldırmadan kollarımızı da kullanarak bir koşu şekli. Bileklerden, bileklerden. Evet, şimdi yine ayak bileklerimizi kullandığımız fakat dizlerimizi hafif bükerek alçak skipping yapacak şekilde dizlerimizi çok kaldırmadan yaptığımız koşu şekli. Bir başka hareketimiz dizlerimizi normal yükseklikte kaldırarak normal koşu pozisyonunda yaptığımız dizleri orta seviyede çekerek yaptığımız koşu. Bir diğer hareketimiz yüksek diz çekişten daha da yüksek dizlerimizi çekerek yaptığımız abartılı diz çekiş de diyebileceğimiz şekilde bir koşu şekli. Bu hareketimizde dizlerimizi yine abartılı diz çekişteki gibi çekiyoruz. Fakat bacağımızı dizden aşağısını hafif öne açarak olduğumuz yerde veya mesafe alarak koşmaya çalışıyoruz. Burada hem kollar aktif hem de ayak uçları dizden biraz daha öne çıkacak şekilde hareketimizi devam ettiriyoruz. Burada ikinci hareketimize benzer bir hareket. Yalnız dizlerimiz bükülmeden ve biraz daha yukarıya kaldıracak şekilde düz bacak olduğumuz yerde koşu hareketi.
Burada da kollar aktif ve tüm hareketlerde olduğu gibi ayak ucunda hareketi devam ettiriyoruz. Bu hareketimizde dizleri çekerek olduğumuz yerde çift düşüp tek dizi çekerek sıçrama hareketini gerçekleştiriyoruz. Yere çift ayak basıyor. Sıçrarken bir sağ bir sol ayağı çekecek şekilde dizi yukarıya doğru çekiyoruz. Kollar da sağ ayak, sağ diz yukarıya çekiliyorsa sol kol önde olacak şekilde. Şimdiki hareketimiz bilekten sıçrama hareketi. Dizlerimiz dümdüz, kolları da kullanarak sadece ayak uçlarını yere temas ettirerek yerden güç alarak sıçrıyoruz. Evet, şimdiki hareketimiz bacakların aktif olarak çalışıldığı, sonra da kollarla birlikte koordineli bir şekilde ısınmanın, vücudun genel ısınmasının aktif hale getirildiği hareketimiz. Burada eller belde, bacaklar sağa sola açılıp kapanıyor ve ayak uçlarında dinamik bir egzersiz. Bu hareketimizin devamında da kolları da kattığımız ve kollarla birlikte bacakların birlikte açılıp kapandığı koordineli bir hareket. Bu hareketimizde hem kardiyomuzu hem de kalp atım hızımızı artırarak ısınmamızın devam ettiriyoruz. Evet, şimdiki hareketimiz koşu anında, koşu anına benzeyen hareketleri içeren hareketimiz. Önce kolları başlattığımız bu hareketimizi ayna karşısında da yapabiliriz. Gördüğünüz gibi gövde belli bir açıda, daha sonra yükseliyor. Ellerin, dirseklerin pozisyonu koşu anındaki gibi korunuyor ve hareketimiz tamamlanıyor. Bu hareketimize ek olarak koşuyla birebir uyuşması açısından kollarla bacakların koordineli bir şekilde çalıştırılması.
Burada da gördüğünüz gibi koşuda olduğu gibi sağ bacak önde olduğu anda sol kol önde oluyor ve bu şekilde hareket devam ettiriliyor. Yaptığımız bütün hareketleri tüm spor branşlarında ısınma sürecinde kullanabildiğimiz gibi atletizmde vücudu atletizmde yapacağımız branşlara hazırlamak amacıyla da kullanabiliriz. Bu hareketleri olduğumuz yerde yapabildiğimiz gibi 5-10 metrelik mesafelerde de yapabiliriz. Aynı zamanda eğer hareketleri olduğumuz yerde yapıyorsak 5 sağ 5 sol ayak olacak şekilde, 5 sağ kol, 5 sol kol olacak şekilde veya kendi fitness seviyenize göre sayıları artırarak yapabilirsiniz.
Egzersiz yap, sağlıkla kal.
Güvende olmak için evde kal.